Arkadaşlar Taksim Meydanı'nda şu anda gördüğünüz gibi Suriye, Suriye, Suriye diye bağıran gruba karşı duracağız. Benimle kalın. Gel, gel. Kalk. Ne yapıyorsun? Ellersiniz dedim. Senin şanıyesin, bir harim. Tamam. Bir saniye, bir saniye. Al bir saniye, Allah bir saniye. Burası, saniye. Türkiye. Evet, burası lan. Türkiye. Burası Bana Türkiye. Dal. Dal! Dalın! Burası Türkiye! Burası evet. Türkiye oğlum. Dal lan! Dal lan! Dal oğlum. Dal lan! Burası Türkiye. Burası Türkiye. Evet. Burası Türkiye. Burası Türkiye. Evet. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ananız, başınız, karınız, kızınız yok mu lan? Türkler neredesiniz oğlum? Çanakkale Savaşı'nda neredeydiniz oğlum? Bu ülke 16, 15 Temmuz'da, 16 Temmuz'da 2700 tane şehit vermiş. Neredeydiniz oğlum? Neredeydiniz lan? Dallar, Türkiye, Libnan, Irak, Lübün, Sütte, Şirinlar. Çekme, çekme, çekme. adam dedi çek. Arkadaşındır o. Haberlerdir abi. abi. Seni video çekiyor ha. Çeksin, çeksin. O şeker. Ona bakma sen. Burası Türkiye. Burası Türkiye.

var. Burası Türkiye. Suriye yok. Irak yok. Lübnan yok. Dağılın. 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 kendi ülkenize. Dağılın. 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 Dağılın.